Merhaba sevgili dostlarım, merhaba sevgili okurlarım. Güzel bir program sizleri bekliyor. Emin olun, güzel bir bayram haftasından hepinize kucak dolu sevgiler. Birazcık dinleneceğiz, sevdiklerimize kavuşacağız, el öpeceğiz, bol bol sarılacağız. Ama benden de çok güzel şiirler dinleyeceksiniz. Evet, söz veriyorum, çok keyif alacaksınız. Bu hafta öykü yok. Böyle bayram şekeri tadında, biliyorsunuz ben seviyorum şiir okumayı. Bayram şekeri tadında çok güzel şiirler hazırladım sizlere. Büyük üstadların şiirleri bunlar. Her birinizin bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. Çok mutlu olun inşallah. Dinlenin, sevin, bol bol kucaklayın birbirinizi. Gelecek hafta yine eski program formatına döneceğim ve Hayat İzlerinde size çok özel bir yazarımızın hayatını anlatıp müthiş bir öyküsünü yine sizler için seslendireceğim. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Kanalıma verdiğiniz tüm destek için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Her birinize tekrar tekrar mutlu bayramlar. Görüşmek üzere ve keyifli dinlemeler. Sevgili dostlarım, öncelikle sizlerle birkaç sene önce annesini yitirmiş bir insan olarak kendi anneme yazılmış gibi hissettiğim bir şiiri paylaşmak istiyorum. Çünkü bayramlar içimizde ilk önce annelerle başlar. Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdığım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanız. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın.
Annem, annem sen üzülme. Sözlerin hep yüreğimde. Annem, annem gel üzülme. Ben hala senin dizlerinde. Bayram sadece sevdiklerimizi ziyaret etmek değil, bazen içimize dönmek, kalbimize dokunmaktır. Şimdi Can Yücel'in satırlarında saklı bir yolculuğa davet ediyorum sizleri. Çünkü ne arıyorsak aslında çok yakınımızda. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.
Memleket dediğimiz sadece bir toprak parçası değildir. İçinde barış varsa, sevgi varsa, umut varsa memlekettir. Uzaklaştığınızda özlediğiniz yerdir memleketiniz. Ve şimdi sizlere hala geçerliliğini koruyan, içimizi burkan ama umut veren bir şiir okuyacağım. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Bayramlar biraz da bize yaşamanın ne büyük bir mucize olduğunu hatırlatır. Acılar geçer, zaman akar, biz yeniden doğarız. Nazım Hikmet'in Yaşamaya Dair adlı şiiri fark ederek ve kıymet bilerek yaşamak üzerine. Lütfen gözlerinizi kapayın ve yüreğinizle dinleyin. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini.
Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha da 18 sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölünmeyecek gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için. Sevgili dostlarım, son olarak sizler için bir aşk şiiri seslendireceğim. Bu şiiri çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Lavinia, Üstad Özdemir Asaf'tan. Aşk bazen konuşulmaz. Kalpte sessizce büyür, gözlerle anlatılır, vedayla mühürlenir. Yanında olmasa da kalbinde yaşıyorsa aşk sonsuzluğa uzanıyor demektir. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Sen de bilme Lavinia.